Formaya göre yorum yaparsan, tamam mı?
Hı hı. Evet.
İnsanları böyle kaosa sürüklersin.
Kesinlikle. Sosyal medyayı zaten şey yapan bu medya. Abi biz mesela küçüklüğümden beri ben bile hani taban, tabanla girmek bir futbolcunun tabanla girmesi kırmızı karttır.
Evet.
Ya mesela bunu gören bir insan hani nasıl yani hani
Evet. Ya bak hep onu anlatıyorum. Yıllar önce bir Başakşehir maçı var.
hı hı,
Tamam mı? Bizim Fenerbahçe'nin.
tamam.
Ve bu Başakşehir'de oynuyor. Ve bu o zaman Başakşehir'de oynuyor bizim.
Ve bu- evet Başakşehir'de oynuyordu.
E, sonradan da bize geldi. Bizde stoper Bekir vardı zannedersem. Bekir İrtegün. Ya o maçta Bekir vardı.
Hı hı.
Bekir vardı zaten. Şunu anlatacağım. Bir pozisyon var. Bak bir kalktı şeye tekmeyle. Ve bunun kafa yarıldı.
Hı.
Bizim sevgili Ahmet Ercanlar ne yazdı biliyor musun? Ya gözümün önünde oldu dedi, hiçbir şey yok dedi. <laughs> Hala onu sosyal medyada kullanırlar yani.
Evet.
Fenerbahçeliler de kullanır, Galatasaraylılar da, Trabzonlar da, Beşiktaşlar da.
Hatırladım şu an.
Gözümün önünde oldu. Şimdi bak, halbuki ona Ahmet Ercanlar o gün maçtan hemen bir anda o refleksle yazıyor. Seyrettiği zaman pozisyonun kırmızı kart olduğunu görür zaten yani.
Sıcağı sıcağına aynen öyle. Kesinlikle.
Görmüyorsa sıkıntı var.
Evet.
Şimdi bu pozisyona bunu sarı, sarıyla geçiştirirmiş bak. Sarıyla geçiştir. Niye geçiştiriyorsun zaten?